Görmedikleri için biz burada kalalım. Ha burada hemen bu olayın 2 dakika sonrasında Deniz Türüç'ün bir sarı kartı var ama orada pozisyon içi ve sonrasında da o itirazlarına, ısrarlı itirazlarına devam etti biraz.
Deniz Türüç itirazdan gördü burada kartı. Burada oyuncular, hakem faul çaldı. Niye çalıyorsun? O şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Güzel bir kart gösterdi ki gitme. Gitmemeli.
Biraz geri adım atmamalı değil mi?
Atmayacak hakem. Boylu poslu maşallah.
Geçen hafta dedim ya, dur ya bir dur gitme ya.
Allah vergisi. Yok ve
Hocam çarpsa sana kırmızı kart değil mi?
Evet ha, boylu posluymuş evet.
Allah vergisi boylu poslu bir
Hocam
O 1.90 falan var o
çocuk fiziği de. Tabii.
sana
ki.
Tabii tabii.
gelip geri gitmezsen, gelip oyuncu sana çarpıp iterse kırmızı kart görmez mi?
Hocam. Evet, kırmızı görür tabii.
O zaman hakemler yürümeyin, geri adım atmayın ya.
Gitmeyin, geri gitmeyin yani.
Değil mi hocam yani bir Allah aşkına ya.
Bak Deniz Türüç'e de yukarıdan bakıyor zaten boyu itibariyle. Sarı evet yerinde kullandı ama atma geri.
Hocam ben olsam var ya çift sarıdan atarım. Şimdi bak ya bak yani bir şey söyleyeyim mi?
O kadar itiraz olmaz değil mi?
Bunu Avrupa'da falan hiçbir oyuncu falan yapmaz.
Biraz
Tutmazlar.
Bu hakemin üzerine gidiyor gidiyor.
göğsüyle çünkü şey yaptı şöyle.
Ben var ya bak sarı atarım.
Evet, tutmazlar sahada.
Ya böyle bir rezillik var mı ya? Sen kime meydan okuyorsun kardeşim? Biraz saygılı ol yani.
Şimdi şöyle.
Biraz da hakemler evet hata yapıyor, eleştiriyoruz evet ama biraz da siz hakemlere yardımcı olun
Bak bak bak.
Bak.
ya.
Geri gitme işte.
Bazı futbolcular var.
Sonra da diyorsun beni yuvarladı taraftar bilmem ne.
Deneyim hani diyoruz ya hakemlerle ilgili eski hakem, eski futbolcu devamlılığı
Hocam burada sarı kartı faule gösteriyor galiba ya itirazdan önce.
nasıl?
Sarı kartı faule gösterdi galiba.
Ben itiraza gösterdiğini düşünüyorum.
Bir gelsenize pozisyonun başına.
Gelsin.
Gelin pozisyonun başına çünkü elini cebine atıp geliyor sanki. Bakın şimdi burada bu var.
Evet sağ ele Fred'in sağ ayağına basıyor.
Şuna bak.
Doğru.
Geldiği gibi pas sarı kart.
Baksana nasıl üstüne gidiyor ya hakemin.
Çift sarıdan atması gereken Fred'in ayağına basıyor. Ender'in dediği gibi bir de itiraz.
Eğer faule gösterdiyse bu itirazı çift sarı karttan atılmalıdır.
Tabii çift sarı karttan atması.
Şimdi bu tip futbolcular ligimizde 3-5 tane kaldı.
Ben ne yaptım bir de diyor, elini açıyor.
Çağdaş Hoca'nın biraz, Deniz de formda şu anda, biraz uyarması lazım Deniz.
Şimdi bu tip oyuncular 3-5 tane ligimizde deneyim kazanmış, yıllardır oynayanlar. Hakemleri de az çok tanıyorlar. Genç hakemi yakalayınca ısırmaya çalışıyorlar. Üstüne bilinçli onu dağıtmak üzere gibi. Bakar mısın? Bir futbolcunun bu şekilde hakemin üzerine gitmesi yanlış. Eğer faulü doğru sarı kart düşüncesi ben itiraza gösterdiğini düşünüyorum. Eğer o faule sarı düşünüp geldi, ona sarı kart çıkardıysa devamı sarıdan kırmızı olmalı.
Hocam az önce söyledim ya, kendi oynadığı kulüplerde oyuncular taraftar yuvalamıyor mu? Bir sürü yuvalıyor, bir sürü şey yaşamıştır. Şimdi sen bunu kendisine yapılmasını istemeyen bir olayı başkasına da saha içinde aynı şekilde hakemi de böyle taciz ederek, onu yok sayarak, itibarsızlaştırarak bu hareketi yapmamalısın ya.
Bak kulübeye de döndü. Kesinlikle. Şimdi sanırım dördüncü hakem.
Seni de taraftar yuvaladığında, pardon hocam, itibarsızlaştırıyor değil mi saha içinde?
Kesinlikle
Senin de yaptığın farklı bir davranışa, doğru mu? Hakeme aynısını yapıyorsun.
otoriteni bozuyor.
Aynen öyle.
Otoriteni bozuyor. Bakın devam edelim, ne yapıyor şimdi?
Hakemden sonra bakın. Devam edelim. Hakemden sonra ne yapacak? Bak dördüncü hakeme gidiyor herhalde. Bir de ona gidiyor.
Hakem de çok efendi yüzünden değil mi? Çok değil mi? Efendi bir çocuk belli hiç var ya.
Evet, ucuz atlatmış diyelim o zaman Deniz Türüç bu
Evet.
Değil mi? Hiç yok.
pozisyonu.
Bence de ucuz
Komplike düşündü hakem. Sarıyı yeterli
Evet, evet.
atlatmış ya.
buldu. Oyunun kimyasını bozmak istemedi belki de.
Bence de, bence de.
Böyle yaptı.
Peki. O zaman burada Deniz Türüç sarı kart gördü. Devam ediyoruz. Bir sonraki pozisyon gelsin. Szymanski'nin yerde kaldığı bir pozisyon var. Bunlar hep ilk yarının sonuna sığdı değerli izleyenler. Yani 45 koca 40 dakikada bir şey olmadı pozisyon olarak. 40 ile 45 artı 5 arasında bütün pozisyonlar birikti. Szymanski'nin yerde kaldığı pozisyonda şöyle bir kayarak, uçarak müdahale var. Burada bir ihlal var mı yoksa pozisyon temiz mi?
Ben kararımı verdim de hocalarım ne der?
Yo beraber.
Bir açı daha
Onların düşüncelerini merak ederim.
Hocam sen bana aşağıda attın bunun şeyini, Ender şeyden attı bana telefondan. İkinci defa izledim. Hocam haklıymış, bu penaltı.
Bu penaltı.
Yani resmen Szymanski'yi ayaklarından falan biçip atıyor. Yani kaleci müdahale de etmiyor ona.
Ne deriz buna? Süpürüyor.
Süpürüyor, süpürüyor.
Ben
Baksana şurada, baksana.
bir geri gelir miyiz? Ha, buradan gelsin.
Bakar mısın şuraya bak. Geriden kesiyor ayaklarını.
bana mı sordunuz hocam hani kararınız ne diye? Hani ben söyleyeyim, ben buna penaltı vermem.
Evet tabii.
Ben vermem şahsen.
Peki hocam.
Bu pozisyon tabii ki fikirlere saygımız sonsuz.
Tabii tabii sizin fikriniz de aynı şekilde.
Bu pozisyon topa
Şenol Hoca'nın da.
Ben de Mustafa Hoca bana o attıktan sonra ben de kesin penaltı dedim yani.
burada
Benim fikrime göre de penaltı.
Lacivertli oyuncu topa müdahale ediyor mu?
Hayır.
topa temas,
Beyazlı oyuncu, sarılı oyuncuya gelmeden önce.
Kaleci müdahale ediyor topa. Hayır. Lacivert de etmiyor. Kaleci ediyor topa müdahale.
şöyle diyeyim, temas kayarak bu şekilde dağınık geliyor ya.
Ha pardon hocam.
Evet.
Topa temas ediyor olsa bile rakibi süpürüyor, bitiriyor rakibi. Oynama hakkını gasp ediyor rakibi.
Bir dağıtıyor, evet.
Bitiriyor rakibi. O yüzden bu penaltı olmalıydı.
Hocam
Ben
Kalecinin de gelip dizleriyle
bir şey diyeyim mi sana?
de hocam
Peki.
olayı...
Topa müdahale etse nereye gider top? Avuta gider değil mi? Top ama yönünü değiştirmiyor hiç.
bence penaltı niye değil biliyor musunuz? Topun kontrolü Szymanski'de değil ki. Topu zaten fazla yani şiddetli bir şekilde ayağından açıyor.
Ama Szymanski topa
Hocam,
Kaleciyi hayır
vuracaktı orada.
hocam, hocam.
neyi vuracak? O ara kaleci Deniz çıkıyor.
Hocam bir daha bak.
Şimdi o bak yani şimdi Deniz çıkıyor ve de Opoku da o ara gidiyor.
Tam pas vermek üzere ya.
Yani o aradaki bir Szymanski'nin tamam bak şimdi hayır hocam bak Deniz dibine gelmiş, topu zaten tutmuş.
Hocam topa bakar mısın hocam? Top kimde? Bak, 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 bak.
Ya oradan topun geçecek hali yok. Deniz'le top Opoku yanında ve de Szymanski bak dikkat et dizlerinin üzerine çökmüş Deniz hocam. Top böyle bekliyor. Yani buna Bence
Kim dizlerin üzerine çöken?
Kaleciyi diyor.
bence penaltı yok. Hocam kaleci Deniz bak şimdi bak hocam burada bak dizlerinin üzerine bak şimdi bak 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 bak. Burada Szymanski de topu kontrolsüzce açıyor. Deniz de dizinde. Ora Opoku evet geliyor. Müdahale var ama yani hiçbir şansı yok zaten Szymanski'nin. Ve de benim düşüncem ya, diyorum ya penaltı değil. Bu penaltı olmaz.
Kalecinin
Neye şansı yok hocam?
Ne şansı var bir daha şimdi bak.
Hayır, bir şans olması gerekmiyor ki. Topun oyunda olduğu yerde ikinci şey gerekmiyor yani.
Hayır anladım. Hayır. Hayır hiç hayır, gerekmiyor ama hiçbir şans, hiçbir şey yok yani.
Ona bir müdahale yapılıyorsa.
Ben diyorum ki Deniz de zaten burada kendi geliyor. Kontrolsüzce çarpışıyor. Topun çünkü kontrolünü kaybediyor. Hızını almış. Topa da değmiyor. Çarpıyor. Deniz'le ikisi çarpışıyor. Bitti. Opoku'nun müdahalene yani ona penaltı. Benim düşüncem.
Tamam hocam.
Ben Şenol Hoca'ya da Mustafa Hoca'ya saygı diyorum.
Veya hoca
Ben buna 100 pozisyon olsa 100'üne de buna penaltı çalmam. Hakeme de burada Ozan Hoca'yı ve VAR'ı da Erkan Hoca'yı ben şahsen kutlarım. Ne penaltı çaldı Ozan Hoca ne de VAR çağırdı. Bu benim düşüncem.
VAR çağırmadı, evet. Bu herhalde sahada verilmesi gereken bir karar mı?
sahada verilmesi gereken bir pozisyon var, buna karışmaz.
Tabii.
Ancak kalecinin gelip pozisyon içinde yer alması, sete girmesi arka planda Opoku'nun yaptığı hareketi kurtarmaz. Opoku'nun yaptığı hareket rakibi pozisyonunu bozan bir harekettir. Dikkatsiz bir fauldür. Bu pozisyon penaltıdır. Sahada verilmesi gerekir. Ama diğer oyuncu da kaleci de işin içine girince, top da kalecinin dizleri arasında kalınca hakemi yanıltan olgu budur. Bu pozisyon eğer maçın skoru farklı boyuta gitseydi çok gündemi oluşturur.
Ön plana çıkardı.
Öne çıkan bir pozisyondur. Hakem bu penaltıyı vermiş olsa hakeme saygı duyardık. Ama vermedi hakem, bu pozisyonu faul değil dedi. Kendince öyle değerlendirdi.
Evet.
Bir şey demiyoruz. Ama bu pozisyon penaltıdır.
Peki o zaman Mustafa Hocam ve Şenol Hocam penaltı dediler. Rea Hocam değil dedi. Onu da yazalım aşağı arkadaşlar. 45 artı 5. Bütün dediğim gibi 40 dakika aşağı yukarı rahat giden maçta son 5-10 dakikaya bütün pozisyonlar sığdı. 70. dakikaya geldik.
Bir 25. dakikada da Oğuz'un şutu var direkten dönen. O arada bir tek o var yani.
Ha, aksiyon olarak yok, o arada pozisyonlar var bir şeyler de tartışmalı pozisyon olarak.
Aksiyon olarak. Ha evet evet.
Burada 70'te Lima'nın bir teması oldu ceza sahası içinde Tadic'e. Burada bir ihlal var mı, temiz mi?
Burada temas var. Kol teması var ama ihlal yok. Eylem gerçekleşmemiş. Tadiç de kolun altına giriyor. Bakın ha, bu kol bana temas ediyor. Yüzüme geldi diye tutuyor. Ama kolu, evet, futbolcu 6 numaralı oyuncu açmış kollarını. Normal doğal bir müdahale yaparken Tadiç alta giriyor. Buradan penaltı çıkmaz. Penaltı yok burada. Devam kararı doğru.
Bu pozisyonda
Yani bakın yüzünü tutuyor. Yüzüne falan gelmiyor zaten. Sadece şu göğüs, çene altında bulunan bir bölgede kol. Yapmayın bunu da. Değil mi?
Aynen öyle. Bu kadar kolay penaltı olmaz.
Yapmayın.
Katılıyorum hocam size.
Yapmayın. Yok Tadic'e sesleniyoruz veya diğer oyunculara sesleniyoruz. Yapmayın bunu. Buradan penaltı çıkmaz.
Dzeko orada kafa yedi. Kaşı yarıldı, yere düşmedi.
Ya burada yok.
Orada elinden ufak bir temastan yere atıyorsun ki böyle kaliteli oyuncuların buna şey yapmaması lazım.
Burada devam kararı doğru.
Yani muhtaç olmaması lazım. Bu doğru bir şey değil.
Evet, burada farklı bir düşüncede olan yok herhalde. Burada Tadic biraz beklemiş, istemiş ama buradan penaltı
Yani kolun altına giriyor yani.
Abartmış.
çıkmaz yani buradan penaltı.
Teması alınca o ben düşüyorum diyor.
Bu arada bir tane Piontek'in kaçırdığı bir pozisyon var.
Yapmayın yani.
Bomboş kaleye.
Evet.
İşte o şey pozisyonundan sonra.
Karşı karşıya.
Ama
Ama orada oraya geleceğiz, bakacağız.
Abi Becao'nun sakatlandığı pozisyonu söylüyor
Bekaan sakatlanmış.
Bekan oraya geleceğiz.
Ender.